merhaba arkadaşlar. Biz Yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam, tam emanet yani, cihan, mesela, bir kanal başına Emanet dizisinin başarılı olduğu var. Halil İbrahim Cihan ve Sıfır yepyeni sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel aslında taşıyan bölümleri yapın. Bakın bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlık, yaman ve seherin aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.